Ayşe'nin bir günü. Zaman yönetimi kısa film.
Saatin küçük çubuğu dokuzu, büyük çubuğu on ikiye gelmiş. Yatma vaktim geldi. Ama bundan öncesinde çantamı kontrol edip dişlerimi fırçalamalıyım. Kalemlerim, boyalarım, silgim ve yedek elbiselerim hepsi çantamda. Hmm, dişlerimi de fırçaladım. Şimdi pijamalarımı giyip yatma vakti. İyi geceler.
Saatin küçük çubuğu yediyi, büyük çubuğu on ikiyi gösteriyor. Saat sabah yedi. Kalkma vakti.
Kahvaltı hazır bir tanem.
Yatağımı düzeltmem gerekiyor. Aa, öncesinde yüzümü yıkamam gerekiyordu. Bazı şeyleri sırayla yapmalıyım. Hem de yeteri kadar yapmalıyım. Yüzümü ne çok az ne de çok fazla yıkamalıyım. Üç kere avucuma su doldurup yıkayabilirim.
Ayşe yüzünü yıkadıktan sonra kahvaltı masasına oturur. Saatin küçük kolu yediyi, büyük kolu ise biri göstermektedir.
Saatin küçük kolu yediyi, büyük kolu üçü gösterene kadar kahvaltımı bitireceğim.
Ayşe saatin küçük kolu yediyi, büyük kolu üçü gösterdiğinde kahvaltısını bitirir. Kalkar, elbiselerini giyer, çantasını alır, ayakkabılarını giydikten sonra annesiyle birlikte okula giderler. Okula vardıklarında okuldaki saatin küçük çubuğu yediyi, büyük çubuğu ise altıyı göstermektedir. Yani saat sabah yedi otuzdur. Ayşe okulun girişinde ayakkabılarını çıkarır, dolaptan panduflarını alır giyer ve sınıfına gider. Sınıfta çeşitli etkinlikler yaparlar, oyun parkına inerler, oynarlar. Ellerini parmak boyasıyla boyayıp el baskısı yaparlar. Öğretmeni Ayşe'ye seslenir.
Ayşe, bugünlük okul vakti bitti. Annen seni almaya geldi. Yarın görüşürüz.
Eve geldik. Dur bir saate bakayım. Saatin küçük çubuğu biri, büyük çubuğu ise on ikiyi gösteriyor. Sanırım saat öğleden sonra bir.
Ayşe çantasını ve ayakkabılarını çıkardıktan sonra ellerini yıkamaya gider.
Ellerimi birden yirmiye sayana kadar sabun köpürtüp yıkayacağım.
Ayşe ellerini yıkadıktan sonra üstünü çıkarıp eşofmanlarını giyer. Mutfağa gelir, yemek masasına oturur ve yemeğini yer. Bu sırada saatin küçük çubuğu biri, büyük çubuğu ise altıyı göstermektedir. Yani saat öğleden sonra bir buçuktur. Bir süre dinlendikten sonra öğretmeninin verdiği ev etkinliğini yapar. Bu sırada saat öğleden sonra iki buçuktur. Ayşe ev etkinliğini bitirdikten sonra oyuncaklarıyla oynar. Kendi kendine çeşitli oyunlar oynar. Bu şekilde akşam dokuza kadar vakit geçirir. Ve akşam dokuzda, yani saatin küçük kolu dokuzu, büyük kolu on iki gösterdiğinde pijamalarını giyer, dişlerini fırçalar ve yatar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.